Evet çocuklar, sınıfıma hoş geldiniz. Çocuğum gel bakayım. Sınav notlarınızı okudum. Onları vereceğim. Bir kere bir kaç?
5.
Yanlış bildin, otur yerine. Sen gel çocuğum. Bir kere bir kaç?
1.
Evet doğru. Çocuklar çarpma çarpma bilmiyor musun? Çocuğum gel buraya. Dedenden bir armağan getirdim. Osmanlı tokadı. <laughs> Evet çocuklar, sınav notlarınızı okudum. Şimdi vermeyeceğim zaten. Dördüncü sınıfın talimatları böyle. Kuzey sınıfta kaldın. Sınav notun 0. 0 aldın sınavdan.
Ölmedim.
Sen gel. Sen de 100 aldın çocuğum. Aferin. Sınıfını pekiyle geçtin. Tamam mı? Şimdi çocuklar, bugünkü dersimiz bitti okul ama yine de ben ders yapacağım. Sen hala benim dersimde duracaksın okulunda, benim sınıfımda.
Öğretmenim.
Çıkar lan o gözlüğü.
Öğretmenim. Öğretmenim.
Otur yerine.
Öğretmenim. Tuvalete gidemedim.
Susun. Gel oraya çocuğum. Sus. Hı, ne? Tuvalete mi gideceksin?
Hayır öğretmenim. Osman tokatı.
Tuvalete gitmek isteyenler gitsin.
Tamam.
Ha, geldin demek ki. Oturabilirsin. Ha, sen gitmedin mi? Tamam hadi gidebilirsin sen. Ha, hoş geldin. Lan ne yaramaz çocuk sınıfım var benim de böyle.
Ben çıkıyorum.
Çocuğum kaçma ya. Evet, sınav notları.